Göcek Demarin'deyiz ve buradan biraz sonra avara olacağız. Marinadan, bu güzel marinadan ayrılacağız. Göcek Körfezi'nin içinde kısa bir seyirle Taşkaya Koyu'na gidiyoruz. Taşkaya Koyu halk dilinde Bedri Rahmi Koyu olarak anılıyor. İyi seyirler. Bedri Rahmi Koyu'na geldik, bağlandık. Burası güzel bir koy. Tarihi bir geçmişi var. Yaşam izleri var tarihten kalan. Ee, derin bir koy denizciler içinde. Kıyıya kadar gerçekten derin alanlar var. Ee, sadece e, çok az bir alanda demirde kalma olanağı var. O da bir ancak belki iki tekne olabilir. Bu koyda iki tane restoran var. Restoran iskeleleri var. Buradan ikmal yapma imkanlarını bulabiliyor denizciler. Gittikçe kendilerini geliştirdiler. Bu koyda e, tarihi mezarlar var. E, bu koyda su var. Tarihi bir kaynak e, suyu var. Bedri Rahmi'nin e, burada yaptığı bir e, sanat eseri var. Onu takip eden e, ressamların, e, sanatçıların tekrar izleri var. Hep bütün bunları takip edeceğiz. Bu koyda çok güzel yürüyüş yolları var. Bu koyu tanımaya geldik.
Burası Roma zamanında ticaret merkeziymiş abi. Şurada tabanda iskele var bir tane baştan başa. Hala görüküyor. Ee, bir, şurada yukarıda iki tane yol var. Patika döşeme yol. Buraya geliyormuş. sekiz kürekli bunların on dört kürekli sandalları varmış. Buradan çıktılar mı Kekova, Kanus. Kanus'un da köyüymüş burası. Burada zeytincilik, genellikle zeytincilik yapıyorlarmış. Daha sonra tabii Likyalar, Romalılar derken bu döneme geliyor. Hala adamların voltaları bile sağlam. Bronz volta. Bedri Rahmi çizimi, bak teknenin olduğu, bak gözünün olduğu yer trandil tekne. Yelken açmış gidiyor.
Hı hı.
Yukarıda bir tane sübye var. Ortada bir tane müreğen var. Aşağıda ahtapot var. Bu balık da bunlara bayılıyor yem. Taze yem olduğu zaman.
Hı hı.
Yani lop diye kapıyor. Taze yemi attın mı trançayı yakalıyorsun o zaman. Tabi Bedri Rahmi de buraya su doldurmaya geliyor o zamanları. Trandil tekneyle. Kendi geldiği trandil tekneyi diziyor. Daha sonra suyunu alıyor. Buralarda yetmiş dörtte, yetmiş beşte de vefat ediyor. Bu kaynak su abi burada. Tabi bu Romalılar zamanından beri var yani. Şurada var ya onların döşediği su buralar yani. Merkeziymiş burası Romalılar.
O sarnıç gibi bir şey var. Oradan mı basılıyor?
Yok, şuradan çıkıyor abi. Denizden yarım metreden çıkıyor.
Ha.
Yarım metreden çıkıyor. Kızdan suyu bu. Şimdi burası e, iki tane ayrı ayrı dağ. Bu dağ patlamayla meydana gelen dağ. Volkanik dağ. Krom, maden zırh bu dağda çıkar. Tam ikisinin arasından geliyor abi. Kızdan içilebilir su bu. Çok çayı mayı şey, çok süper olur.
Teknelerde alıyorlar ve içiyorlar.
Ha, tabii tabii. Tekne su yapıcısı olmayan tekneler geliyor alıyor.
Bu koyların temizliği onlara ait. Bunlar Göcek'in her noktasında e, gördüğümüz çevre e, savaşçıları. E, her tarafta alımlar yapıyorlar. Çok kez e, görüntüledik onları. Biz denizciler olarak da neler yapmamız gerektiğini soracağız. Öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kaç noktada alım yapıyorsunuz Körfez'de?
Noktamız, yirminin üzerinde noktamız var.
Kaç teknesiniz?
Ee, Muğla Büyükşehir'in katı atık olarak üç tane teknesi var.
Ner, e, kaç personel çalışıyorsunuz?
Her teknede şu an üçer personelimiz var. Ee, sabah sekizde ipleri salıyoruz.
Hı hı.
Ee, akşam dört gibi teknemizi boşaltıp temizliyoruz. Yani sekiz saat diyerek burada çalışıyoruz.
Geliyorsunuz. Bütün koylarda alım noktaları var.
Tabii her koyda alım nokta, her koyda demeyelim de yani e, insanların ulaşabileceği yerlerde alım noktalarımız var. Daha rahat koyabilecekleri yerlerde.
Peki biz denizcilerden talebiniz var mı? Bu konuda size nasıl yardımcı olabiliriz?
Denizciler demeyelim de şimdi tabii işe yeni başlayanlarımız var. Yani denizcilik sektörüne. Yeni, e, bunlar işte çöpü atarken kazanın e, çöp konteynerlerin dışlarına değil de içlerine atmaları. İşte bazen dışarıdan gelen denizcilerimiz e, koyları atıp kaçıyorlar. Yani e, belki bilmiyorlar, yerleri bilmiyorlar. Yani e, onun için olabilir.
Ve şimdi dünyanın en güzel koyları buralarda zaten. Yani şimdi e, bir kere e, korunaklı bir koy. Fırtınasında, şeyinde, e, yağmurunda, selinde bunlar yani korunaklı bir yerler. Ve e, yeşille mavinin birleştiği çok güzel koylar. Ve her yerde yüzebilirsin. Denizi temiz de Allah'a şükür. E, yani mutlaka gelmesi gereken bir yer. Yani eğer cennetten bir parça görmek istiyorsan buralara mutlaka uğraman gerekiyor.
Dalaman Kapukar köyündenim. Bu koyların da ait olduğu bir köydeniz. E, yirmi yıl önce buraya geldik. E, yavaş yavaş turizmin yeni başladığı zamanlar küçük küçük işletmelerle biz bu işe girdik. Daha sonra işte turistlerin, turizmin artmasıyla daha da iyi bir yerler yapalım derken işte bu şekle geldik, şu andaki restoranımızın haline geldik. yirmi yirmi beş personel arası çalıştırıyoruz sezonda.
Diyor.
Sezonu normalde bir Mayıs başlar, kalabalık bir dönem. Kasım bire kadar gidiyor. otuz otuz beş tekne arası iskelemize bağlayabiliyoruz tonoz alarak. Öncelikle tonozlara bağlıyoruz iskelede. Daha sonra su, elektrik alabilirler. Bizden o da elektrik yalnız yirmi dört saat elektrik veremiyoruz. Jeneratörün çalıştığı saatler içerisinde elektrik verebiliriz. Jeneratörden üretiyoruz çünkü elektriğimizi, elektriğimiz olmadığı için. Ee, onun haricinde işte yeme, içme, kahvaltısıyla, öğle yemeğiyle, akşam yemeğiyle bu hizmetleri de burada veriyoruz. Bizim en büyük sıkıntımız şu işte, elektrik ve su sıkıntımız var. Yani elektrik ve su işini çözsek biraz daha rahatlayacağız.
Neden çözülmüyor?
Çünkü yani vallahi üç yıl önce elektriğe başvurduk. üç yıldan beri işte gitti, geldi, evrak şurada, burada böyle <laughs> evrak dönüyor bizim. Bir türlü yani bir izinleri alamadık. Tabii burada birçok kurumun baktığı için bu yerlere işte çevre şehircilik, orman, çevre koruma, sit derken bir farklı kurumlardan izin almak gerekiyor. Bu izinleri de kolaylıkla alamıyoruz yani biz. E, suyumuz en büyük sıkıntı, bir de su. Yani şurada suyumuz var. E, bin dört yüz metre yukarıda şebeke suyu var. Bu şebeke suyuna biz kendimiz bütün masrafları çekelim dedik. Sadece bize bir abonelik verin dedik. Biz onu da alamadık şu ana kadar. Burada. Yani bürokraside işler çok yavaş yürüdüğü için biz sürekli bir engellerde takılıyoruz yani.
Günaydın. Sabahın erken saatleri. Teknelerde herkes uyuyor. Biz kaya mezarlarına gitmek istiyoruz. Burada iki spor yapılacak yol var. Bir tanesi Dalaman yolu, diğeri ise kaya mezarlarına giden güzel ormanların içinden, koyun içinden dönen bir yol. Biz oraya gidiyoruz şimdi. Hadi siz de gelin.
Milattan önce üç yüz ellinci yıllarda burada bir yaşam varmış. Ee, kesin değil ama ispatlanılmamış bilimsel olarak. Fakat burada ne zaman olursa olsun bir yaşamın olduğunun belirtileri bu e, onlarca belki daha da fazla kaya mezarından belli. Dağların tepelerine çıkmışlar. Buraya gelene kadar mahvolduk. <laughs> Buralara nasıl bu mezarları inşa etmişler? Ee, hayret edilecek bir şey. Burada bir yaşamın, medeniyetin olması e, enteresan geliyor bize. E, müthiş bir e, panorama var. E, güzel görüntüler var. E, insanlar muhteşem yerlerde çok sakin hayatlar yaşamışlar. Evet, çekimlerimizi tamamladık ve birazdan demirimizi alıp başka diyarlara gideceğiz. Size oradan yeni görüntüler aktarabilmek için. Bizi Coast Guide nokta T R sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, denizsiz kalmayın.